E, Tunceli merkez ve üç tane ilçesinin, Nazımiye, Ovacık ve e, Pülümür ilçelerinin deprem, e, olası bir depremde e, karşılaşacağı e, deprem düzeyinin ve tehlikelerin ve risk analizlerini yapmak için geldik. E, on üç tane cihaz getirdik. E, on üç farklı sismometre, e, deprem kayıt cihazı. Bunlarla hem e, Tunceli'nin merkezinde yaklaşık iki yüz elli tane ölçü aldık. Her iki yüz elli metrede bir. E, bütün Aktuluk Mahallesi'nden İsmet İnönü Mahallesi'nin sonuna kadar. E, aynı zamanda Ovacık, e, Pülümür ve e, Nazımiye'de de aynı şekilde ölçüler aldık. Aynı zamanda binalarda da çalışıyoruz. Binalara da kayıt cihazları koyduk ve bu kayıt cihazlarıyla e, binaların da olası deprem sırasındaki performanslarını anlamaya çalışıyoruz. E, amacımız Tunceli'yi deprem görmeden, yani Tunceli yıkılmadan, yıkılmadan önce Tunceli'nin e, nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığını görmek e, ve buna ait önlem almak. Bu yaptığımız çalışmalar yer bilimsel çalışmalar, zemin etütleri ve aynı zamanda yapılarda da yapıların davranışlarını modelleyeceğiz. E, Tunceli merkez ve ilçelerin tehdit eden dört tane temel fay var. Bunlar Malatya Ovacık fayı, Nazımiye fayı, Yedisu fayı, Kuzey Anadolu fay zonunun kuzey kolu ve Bingöl fayıdır. Bunların en küçüğünün üreteceği deprem yedi nokta iki büyüklüğündedir. E, Malatya Ovacık fayının tamamı kırılırsa olacak deprem yedi nokta sekiz büyüklüğündedir. E, bizim yaptığımız ilk e, Malatya Ovacık e, fayı üzerinde yaptığımız incelemelerde bölgedeki e, ivme düzeyi, yani en yüksek ivme düzeyi bizim için en önemlidir. Yani yapılara olacak kuvvet düzeyinin yaklaşık olarak e, kısa periyotlarda iki nokta beş e, G'ye karşılık geldiğini gördük. Hatay'da meydana gelen depremde e, iki nokta beş G'lik ivmelerin aslında kısa periyotta e, ne kadarlık yıkım yarattığı görüldü. Hatay tarih, tarih sayfasından silindi. Onun için bu coğrafyanın kaderinin de aynı olmaması için e, bu ölçüler yapılıyor. Bu ölçüler gönüllülük usulüyle yapılıyor. E, kamucu bakış açısıyla yapılıyor. Tunceli Belediyesi'nin yönetimi de kamucu bir belediye, ihale yapmıyor. Biz de kendilerinden herhangi bir ihale istemedik ben gelirken buraya. Kamucu öğretim üyesi olarak gelip burada Tunceli Belediyesi ile belediye başkanımız, imar müdürümüz, e, jeofizik mühendisleri, jeoloji mühendisi arkadaşlarımız, harita mühendisi arkadaşlarımız, şehir plancısı arkadaşlarımız, şoförlerimiz, e, işçi arkadaşlarımız, her biri hatta diğer belediyelerden destek verdiler. E, gece gündüz demeden ölçü alıyoruz. Yani yirmi dört saat usulüyle çalışıyoruz. Biliyorsunuz şu anda Tunceli'de hava sıcaklığı çok fazla. kırk beş elli derecede. Biz kırk beş elli derecede e, sokağa çıkılmaması gerektiği düşünüldüğü dönemde bile gerçekten çalışıyoruz. Herkes özveriyle çalışıyor. Bunları inceledikten sonra bu raporların hepsini belediyemizle paylaşacağız. Halka yönelik paneller yapılacak, duyurulacak. Bunun sonucunda da e, merkezi idare ve yerel yönetime de Konuyla ilgili yapılması gereken, alınması gereken önlemleri, kentin nasıl dönüştürülmesi gerektiği, depreme nasıl hazırlanması gerektiği konusunda da önlemlerde bulunacağız. Bu kent afete yaşamadan, afete uğramadan bu kenti biz depreme hazırlarız. Bu çalışmalarda bunların ilk ürünleridir. Çalışmalarımız devam edecek. Hatay'daki hasarın en büyük nedeni, Erzincan'ın yıkılmasının en büyük nedeni, doksan dokuz depreminde Avcılar'ın yıkılması nedeni ve otuz Kasım Sisam Adası depreminde İzmir'in yıkılmasının nedeni buydu. Yani biz eğer buradaki e, zemin hakim titreşim periyodu dediğimiz parametreyi ve zemin büyütmesi dediğimiz parametreyi bulursak ve aynı zamanda zeminlerin kayma mukavemeti, kayma hızı dediğimiz parametreyi bulduktan sonra olası bir depremde biz buraya bir e, bilgisayar programıyla buraya yedi nokta sekizlik bir deprem yollayacağız. Bu zemin ne girdikten sonra deprem dalgalarının gerçekte nasıl büyüyeceğini göreceğiz ve yapılarda da ölçü aldık. Yapılarda da bunun etkisinin nasıl olacağını göreceğiz ve bu yapıların göçme mi, ağır hasar mı, orta hasar mı ya da hafif hasarla mı kurtaracağını söyleyebiliriz. Yani depremden önce bunlar söylenebilir. Nasıl deprem olduktan sonra bakanlığa bağlı birimler veya diğer meslek odaları gidip bölgeye e, işte ağır hasarlı yıkık bina sayısını belirliyorsa biz bunları şimdiden söyleyebiliriz. Aslında Türkiye'nin her yerinde bu çalışmalar yapılabilir. Türkiye'nin kamucu üniversiteleri var. Her ilinde bir üniversite var. Üniversitenin akademisyenleri kendi ki burada aslında çalışan çok hocamız var. Yani Taylan hocamız, Taylan Sançar, doçent doktor. Kendisi burada gerçekten yıllardan beri bu bölgede çalışan kişi. Kendisiyle de konuştuk. Sağ olsun kendisi de çok sevindi. Kendisiyle irtibat halindeyiz. Ve şey, e, bu kentler arasında biz de bu kenti deprem görmeden önce yık, yıkılmaması için bu çalışmaları yap, yap, yapıp kurtarabiliriz. Amacımız da bu kentin yıkılmasını engellemek. Kader değil, depremde ölmek kader değil. Kader olmadığını bilimin gücüyle göstereceğiz.
Şu an biz burada e, genel olarak kentte yaşanabilecek herhangi bir afet durumunda, bu özellikle deprem, e, daha sonraki aşamalarda biliyorsunuz merkezin üst kısımlarında kaya düşmesi ve heyelan gibi tehditler var. Bunlara yönelik neler yapılabilir? Bunlar nasıl önlenebilir? Nasıl riskler doğuruyor? Ne kadar e, sorun yaratır? Bunların tespiti ve daha sonrasında önlene, önleme aşamasında neler yapılabilirin araştırmasını yapıyoruz. Yaklaşık bir haftadan beri Tunceli'nin merkez mahallelerinin tamamında, aynı zamanda e, diğer ilçelerimizde Ovacık, Pülümür ve Nazımiye'de çalışmalarımızı yaptık. Hocamız zaten gayet güzel bir şekilde özetledi neler olabileceğini. Zaten onun üstüne <laughs> ekleyebileceğim herhangi bir şey yok. Ama biz bu konuda e, gerçekten memleketimizin depreme dirençli, yani depremin aslında kader değil, sadece e, bir sallantı olduğunda Japonlar gibi bizler de evimizde oturup sadece eşyaların düşmemesi konusunda önlem alıp herhangi bir e, ölüm düşüncesine kapılmadan depremde atlatması için çalışmalar yapıyoruz.